Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Haberimizden bahsetmeden önce kanalıma abone olunuz. Son iki sezon boyunca rekora doymayan Kan Çiçekleri dizisinin üçüncü sezonu şimdiden büyük bir merak konusu haline geldi.
Is to three.
Sezonda olabilecek gelişmeleri sizler için analiz ettik. Kan Çiçekleri hayranları, diziyi sevdiklerini göstermek için beğeni ve kanala abone olmaları bizi memnun edecektir. Kan Çiçekleri, üç yüz elli dördüncü bölümüyle sezon finali yaparak izleyicilerini hüzünlendirdi. Dizinin baş belası Cevahir ve Hasan Karabey'in ölümüyle birlikte diziye veda etmeleri, izleyicileri oldukça mutlu etti. Azade Sultan'ın, oğlu Hasan'ı kurtarmak için kendi elleriyle onu öldürmesi, dizinin en hüzünlü anlarından biri olarak değerlendirilebilir. Bu olayın ardından Azade Hanım'ın bu kararı kabullenmesi uzun zaman alacak gibi görünüyor ve tüm işlerinden elini çekeceği düşünülmektedir. Hasan, kendi kötülüklerinin bedelini kendi hayatıyla ödemiş oldu. Fırat ve Gül'ün yeni sezonda kurtulup, doğacak çocuklarıyla mutlu bir aile kurmaları bekleniyor. Dizinin sezon finalinde en dokunaklı sahne, Baran'ın ailesiyle birlikte karıştığı kazadır. Neyse ki çocuğun zarar görmediği ve Baran ile Dilan'ın kazadan sağ çıktığı biliniyor. Dilan'ın kafasını sert bir şekilde çarpması ise hafıza kaybına neden olabilir. Ancak zamanla sağlığına kavuşması bekleniyor. Sizler sezon finalinde hangi sahneye daha çok üzüldünüz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.